Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Ateş ve Su oynayacağız. Bugün yanımda kardeşim var arkadaşlar. Bugün değişik bir video çekmeye karar verdim. O yüzden bakın Ateş ve Su oynayacağız. Arkadaşlar su benim. Ateş kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Evet, play'e basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet, kontrolleri biliyoruz biz zaten. <laughs> Ya, iyi oyna işte, yandık kardeşim, nasıl oynuyorsun?
Bilmiyorum abi. Burada zıplayamadım.
Bu sefer ben yandım. Oğlum güzel oynasana ya, bak senin yüzüne ben yanıyorum. Şöyle. Mal.
Zıplayamadım, zıplayamadım.
<laughs> Oğlum bak güzel oyna bak. Mal. Güzel oynasana oğlum.
Zıplayacağım.
Biraz kasıyor arkadaşlar, o yüzden oynamıyoruz. Oo. İçi. Oo. Sen dur burada. Sen dur. Sen dur lan. Hep ben duruyorum. Manyak çocuk. Gel bakalım, seni bekliyorum arkadaşım. Gel ateşim, gel. Gel bana. Şöyle yapalım yapalım yapalım. Arkadaşlar sesini kapatalım ya. Çok ses var ya. Aslında açık dursun ya, bir şey olmaz. Lan oğlum nereye gittin sen? Oğlum nasıl gittin sen ya, aman.
Evet. Gidelim.
Arkadaşlar bu tarz yani kardeşimle birlikte bu tarz videolar çekmeye başlayacağız yani. Bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Yeni diyor. Yeniye basalım. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Hadi bakalım. Üstten gideceksin he. Tak. Bu arkadaşlar bizim çocukluğumuzun oyunu ya. Küçükken hep bunu oynardık biz. Bu nedir lan? Ne oluyor lan?
Açsana abi. Ben burada proyum.
<coughs> Kim? Lan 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 lan. Oo. Ucundan. Yıldızını al lan senin. Birinci ben alacağım. Lan bassana gerizekalı. Mal. Ya oğlum o kadar şeyi baştan mı başlayacağız ya? Aha yanıyordum.
<laughs> Allah.
Çocuğum ya bu nedir yok.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bekle sen, hep ben bekliyorum.
Dur orada, dur orada. O son anda.
Şöyle. Şöyle. Hayır, hayır. Ah.
Abi o kadar gittik ya. Niye yandın?
O kadar gittik, o kadar gittik kardeşim ya. Arkadaşlar bu bu tarz yani Ateş ve Su oyunlarında, videolarında iki üç bölüm falan yani çekeceğim. Yani bölüm dedim.
Abi burada sen dur, burada sen dur bak. Hep ben duruyorum.
Tamam lan tamam. iki üç bölüm dedim arkadaşlar, yani şey hmm, nasıl diyeyim? Bölüm bölüm.
Gel abi. Abi.
Yani şu an ikinci bölümündeyiz değil mi bunun?
Evet, ikinci bölümdeyiz.
Gelsene lan. <laughs> Gelemedim niye mi? <coughs>
Taklaya geldin değil mi?
Dur bekle. <coughs> Hadi seni bekliyorum. Hadi seni bekliyorum.
Dur abi, dur abi, geç geç geç.
Hadi seni bekliyorum. Allahümme salli. Gel babayı.
Aa bak, aa bak dur, bak düşeriz.
<laughs> Ben kazandım.
Sen önden başladın ama.
Olsun lan.
Tamam, biz tartışmıyoruz.
Şimdi yine adilik. Aslında sesleri biraz kıssak nasıl olur?
İyi.
Hatta ateş ve suyu biraz kıssak. Jump time diyoruz. Devam diyoruz. Neve basıyoruz yeni. Oo, zor.
Oo. Zor. <laughs>
Neresi zor lan? Aslında benim için kolay.
Aynen lan, benim bizim işimiz kolay yani.
Hadi bakalım. <coughs>
Yok la abi, şu madalyayı almak zor.
Ya ağam, ya ben nasıl oldu?
Abi ben buradan geçemem.
Ya nasıl geçemezsin? Ve bak mısın? Şöyle bir yapalım şöyle. Şöyle lan alsana. Mal. Aldı. Yine ben kazandım.
Abi ben buraları hep bilmiyordum.
Ee ben iki neden açılmıyor? Ee ben iki neden açılmıyor? Heh, şimdi açıldı. <coughs>
Bir laklı olmuş.
Ya nasıl be lan?
Ya nasıl be ya?
Ne diyor? Ne basalım? Oo, biraz zora benziyor arkadaşlar. Neden acaba? Şöyle binelim. Elmaslar almıyor. Aha. <laughs> Lan nasıl aşağı düştüm ben?
Allah.
Şöyle lan lan.
E buradan nereye gideceğiz?
Bekle sen. Lan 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 çıkamadım.
Çıkabilir abi? Çok kolay, ben oradan kaç kere geçtim.
Lan niye geçemiyorum ben?
Bak bak. Ona bas öyle. Oradan geç. Oradan geç.
Tamam lan biliyorum o kadar değil.
Şimdi git bakalım üstte. Bak orada üst var. Üstü. Heh.
Bilik.
Kolu çevir, kolu çevir, şeyi al.
Ya bilik biz bu, ben, ben bunun prosuyum.
Nasıl prosuyu? Kapattın gene geri şeyi.
Neyi?
Şeyi.
Allah.
Vallahi bir de prosuyum değil. Bekleyeceksin, bekleyeceksin beni. Hayır bek. Ben sana dedim beni bekle diye.
Bu kadar geçti. Kuru mu yaptın ya?
Bu kadar geçtik. O kadar geçtik yani o kadar. Ha. Çocuğum hız.
Abi yapamadı ya.
Olmuyor ya. Heh.
Heh. Olmadı.
Olmadı neden?
Ha, sıkıştı. Sıkıştı.
Niye olmuyor? Niye?
Ben yaptım bak. Abi ne yaptın?
Ya sen ne yaptın mal?
Heh, geçtim geçtim.
Arkadaşlar bu arada bir yedi dakika olmuş arkadaşlar.
Abi ne oluyor?
Hadi hadi seni bekliyorum, çabuk çabuk.
Oha abi.
<coughs> Hadi hadi. Arkadaşlar yedi dakika olmuş. <laughs> Sen böyle bir git, ben de şuradan şöyle bir yardırayım.
Düşme ha.
Sen de düşme ha.
Tamam düşmem ben bundan tutarım.
Ben kazandım.
Sen hep hile yapıyorsun ya.
Neresiyle lan, neresiyle çocuğum?
Hile ya.
Neyse arkadaşlar.
Yine ben.
Bugünlük de çektiğimiz video bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar Ateş ve Su videoları biraz böyle kısa olacak. Gördüğünüz üzere kardeşimle birlikte buraya kadar geldik. Diğer önceki bölümlerde yani şuradan veya şuradan gideriz. Bunların hepsini açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.